Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar Arapça tefsir çalışmaya devam ediyoruz. 193. Sayfadayız ve Tevbe suresinin 41. ayeti kerimesine gelmiştik. İnfiru hifafen ve thikalen, yani ey iman edenler, gerek hafif olarak gerekse thikalen, ağırlıklı olarak infiru, seferber olun, yani savaş için. Ve cahidu bi envalikum ve enfusikum fi sebilillah. Allah yolunda mallarınızla, canlarınızla cihad edin. Zalikum hayrun lekum. Bu sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum te'alemun, eğer bilirseniz. Fesiru eyyuhel müminun lil cihadi fi sebilillah fil usri vel yusri. Esiru, çıkın, gidin demek ey müminler. Allah yolunda fil usri, zor şartlarda, vel yusri ve kolay şartlarda, şebaben ve şuyuhen, yaşlı, gençler ve yaşlılar olarak, ve cahidu bi envalikum ve enfusikum, mallarınızla canlarınızla cihad edin. Ve inne zâlikel huruce vel cihade bil envali vel enfusi, çünkü mallarla ve canlarla bu şekilde cihada çıkmak ekseru nef'an fil hayati dünya vel ahire minel qu'udi ve taalluku bi selametil envali vel enfus. Et ekseru nef'an, daha faydalıdır dünya ve ahirette, minel qu'udi, oturmaktan daha faydalıdır. Ve taalluk bi selametil envali vel enfus, yani malların ve canların selametine yapışmaktan daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemune zalike, eğer bunu biliyorsanız o halde fe ahrisu aleyhi, bunun için ne yapın? Çabalayın, hırs gösterin diyor tefsirinde. 42. ayet-i kerime. وَلَوْ كَانَ عَرَضًا قَرِيبًا, eğer yakın bir menfaat, bu aradan geçici menfaat demek. Bir dünya menfaati olsaydı ve seferen kasıden ve vasat, yani kolay bir sefer olsaydı, lettebe'uke, sana tabi olurlardı. Tabi buradan Tebük seferini anlıyoruz. Velakin ba'udet aleyhimuş şukka, ancak onlara meşakkatli yol ne geldi? Uzak geldi, ağır geldi. Ve seyahlifune billahi, ve Allah adına yemin edecekler. Lev istata'na leharacna ma'akum, eğer gücümüz yetseydi sizinle beraber çıkardık diye. Yuhlikune enfusehum, kendi nefislerini helake sürüklüyorlar. Vallahu ya'lemu, Allah bilir, innehum lekâdibun, onların yalancı olduklarını. Tefsirde ne diyor? Lev kâne mâ ted'ûne ileyhi ellezîne iste'zenûke minel münâfikîne fi't-tehallufi Evet, o geride kalmak değil mi? Fit tehalluf ne? Geride kalan. Geride kalan münafıklar, hani izin isteyen o münafıklar, levkâne mâ tedûne ileyhi, eğer onları çağırdığın şey ganimeten sehleten, yani kolay bir ganimet olsaydı, ve seferen la meşakkate fihi, ve meşakkati olmayan bir sefer olsaydı, lettebe'ûke eyyühen nebi, ey peygamber onlar sana tabi olurlardı. Velakin ba'udet aleyhimul mesafe, ancak onlara mesafe uzak geldi. Elleti da'avtehum liqat'iha ilel aduvi, yani düşmana doğru kat etmek gereken, yani kat edilmesi gereken ve onları çağırdığın mesafe onlara uzak geldi. Fetehallefu, böylece geride kaldılar. Yani sefere katılmadılar. Ve seyahlifu billahi, ve Allah'a yemin edecekler. Haulâil müste'zinûn, bu izin isteyenler, minel münafikîne, yani geride kalan bu münafıklardan izin isteyenler, hani gelmemek için izin isteyenler Allah'a yemin edecekler. Fit tehalluf, yani işte geride kalmak için izin isteyenler. İndema terci'u ileyhim kailine, yani sen onlara döndüğün zaman şöyle söyleyerek yemin edecekler. Lev istata'nel huruce ilel cihadi ma'akum leharacna. Eğer sizinle beraber cihada çıkacak gücümüz olsaydı çıkardık. Yuhlikûne enfusehum bi ta'ridiha. Evet, onlar canlarını ne yapıyorlar? Li ikabillah, yani Allah'ın cezasına maruz bırakarak helake atıyorlar. Biz sebebi tehallufihim, geride kalmaları sebebiyle, yani savaşa katılmamaları, sefere gelmemeleri sebebiyle ve bis sebebi hadel imanil kâzibe, ve bu yalancı imanları sebebiyle. Vallahu ya'lemu ennehum kâzibun, Allah onların yalancı olduklarını bilir. Fi da'vahum, iddialarında ve fi imanihim hadihi, ve bu şekildeki yalancı imanlarında. 43. ayet-i kerime. Afallahu anke, Allah seni affetsin. Lime ezinte lehum, niçin onlara izin verdin? Hatta yetebeyyene leke, ta ki sana belli olmadıkça, yani sana belli olmadan. Ellezine sadaku, doğru söyleyenler sana belli olmadan, ve ta'lemel kâzibin, ve yalancıları bilmeden niçin onlara izin verdin? Afallahu anke eyyuher rasul, Allah senden affetti. Ya burada afallahu affetsin şeklinde anlıyoruz. İçtihadeke fil izni lehum fit tehallüf. Yani onlar hani sefere katılmama, geride kalmak için senden izin istediler ya, bu izin çabasını, yani onların o izin isteme gayretini Sen işte kabul ettin, Allah seni affetsin. Felime semahte lehum fihi. Yani onlara bu konuda neden izin verdin? Neden müsamaha gösterdin? Hatta yettadiha leke sadikun. Sana doğru söyleyenler açık olmadan, yettadiha açık net yani. Fi azarihim yani özürlerinde, elleti kaddemuha yani takdim ettikleri o özürlerinde net olmadan. Vel kâzibûne fîhâ ve yalancıların da net olduğu ortaya çıkmadan. Fetüezzine, bakın bunu f'yi burada sebeplik olarak koyduk ki sen izin verirdin lissadikîne doğru söyleyenlere minhum onlardan dûnel kâzibîn yalancılara değil. Diğer ayet-i kerime 44. La yeste'zinuke senden izin istemez. Ellezine yu'minune billahi vel yevmil ahiri. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler. En yücahidu bi envalihim ve enfusihim yani malları ve canlarıyla Allah yolunda cihad etmek konusunda cihattan geri durmak için senden izin istemezler. O gerçekten iman edenler Allah'a ve ahiret gününe. Vallahu alimun bil muttakin. Allah takva sahiplerini en iyi bilendir. Ve tefsirinde şöyle diyor. Leyse min şe'nil müminine billahi ve bil yevmil kıyameti imanen sadikan en yetlubu minke eyyuher rasul el izne fit tehalluf anil cihadi fi sebilillah bi envalihim ve enfusihim. Evet, o Allah'a ve ahiret gününe hakkıyla iman eden müminlerin işte mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad etmek hususunda geri durmak için izin isteme özellikleri yoktur. Yani böyle bir vasıfları yoktur. Onların yani Allah'a ve ahiret günü hakiki iman edenlerin böyle bir özelliği yoktur. Bel bilakis şe'nuhum, onların şanı, durumu, özelliği en yenfiru meta istenfertehum. Yani onları ne zaman sefere çağırsan hemen sefere koşmalarıdır. Ve yücahidu bi envalihim ve enfusihim ve mallarıyla canlarıyla Allah yolunda cihad etmeleridir. Vallahu alimun bil muttakin. Allah takva sahiplerini bilir. Min ibadihi kullarından. Ellezine la yeste'idinuneke senden izin istemeyen takva sahiplerini. İlla li'azar temna'hum minel huruci ma'ak. Ancak gerçekten seninle beraber çıkma konusunda hakiki özürleri olanlar hariç. İnnemâ yeste'izinuke senden ancak kimler izin ister? Ellezine la yu'minune billahi vel yevmil ahir. Yani Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen, vertabet kulubuhum ve kalpleri şüphe içinde olanlar izin ister. Fehum fi raybihim yeteraddedun ki onlar şüpheleri içinde bocalarlar.
Evet. Tefsirinde şöyle diyor. İnnellezîne yetlubûne minke eyyuher rasûl. Ey peygamber, senden el izne, izin isteyenler fit tehallufi, yani geri savaşa gelmemek için izin isteyenler, anil cihadi fi sebilillah, yani Allah yolunda cihada katılmamak için, geride kalmak için izin isteyenler, humul münafikune, onlar münafıklardır. Ellezine la yu'minune billahi, Allah'a ve la yu'minune bi yevmil kıyame, ve kıyamet gününe iman etmeyen münafıklardır. Ve esabe kulubehumuş şek fi dinillah. Ve Allah'ın dininde kalplerine şek, yani şüphe isabet eden kimselerdir. Fehum fi şekkihim. Onlar o şüpheleri içerisinde yetereddedune, gider gelirler. Hiyara la yehtedune ilel hakkı. Hiyara yani şaşkın bir şekilde ve böylece hakka ne yapmazlar? Yehtedune, hidayet olunmazlar. Yani hakka yönelmezler. Velev eradul huruce, eğer onlar çıkmak isteseler bile, 46. ayet-i kerime, le e'addu lehu, yani onun için bir hazırlık yaparlardı. Lehu uddeten, udde hazırlık demek. Velakin ancak kerihallahum bi'athehum. Allah onların çıkmaya kalkışmalarını, bu imbi'ase çıkmaya girişmek, yani çıkma çabası. Çıkma çabasını hoş görmedi. Fesebbetehum ve onları alıkoydu. Yani oturttu, alıkoydu. Ve kıyle denildi ki uq'udu, oturun me'al qa'idin. Oturanlarla birlikte siz de oturun denildi. Yani geride savaşa katılmayan kimseler gibi siz de katılmayın. Tefsirinde şöyle diyor: وَلَوْ كَانُوا صَادِقِينَ ف۪ي دَعْوَى اَنَّهُمْ يُرِيدُونَ الْخُرُوجَ مَعَكَ لِلْجِهَادِ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ. Eğer Allah yolunda cihada sizinle beraber çıkmak istemeleri iddialarında, yani bu sözlerinde doğru olsalardı, لَتَأَهَّبُوا لَهُ بِعِدَادِ الْعُدَّ, yani o sefer için hazırlığa girişirlerdi. Hazırlık yapmaya girişirlerdi. Velakinne ancak ebgadallahu hurucehum ma'ake. Allah onların seninle beraber çıkmasını hoş görmedi. Fethekkale aleyhimul huruc, çıkmayı onlara ağır gösterdi. Hatta âtherul qu'ude fi menazilihim. Böylece onlar evlerinde oturmayı tercih ettiler. وَلَمَّا كَانَ تَخَلُّفُ هَؤُلَاءِ قَدْ يُحْزِنُ الْمُؤْمِنِينَ. Evet, bunların geride kalması müminleri üzünce dam'anehumullah. Allah ne yaptı? Bir güven, huzur indirdi. Bi enne hurucehum, yani ne yaptı? Müminlerin kalplerini şu şekilde sükunete erdirdi. Bi enne hurucehum, onların çıkması ekseru zararen min tehallufihim. Yani geride kalmalarından daha fazla zararlıdır diyerek. Ki nasıl şu ayet-i kerimede lev haracu fikum, eğer sizin içinizde yani savaşa gelselerdi, Ma zadukum illa habala. Size bozgunculuk, habale. Bozgunculuktan başka bir şey artırmazlardı. Ve le evdau hilalekum, ve onlar evda'u hilalekum yebğunekumul fitne. Koşarlardı. Evda'u aranızda, hilalekum içinizde, yebğunekumul fitnete fitne arzusuyla. Ve fikum içinizde semma'une lehum onlara kulak verecek olanlar da vardır. Yani düşmanlara ajanlık yapanlar vardır. Vallahu alimun bizzalimin. Allah zalimleri en iyi bilendir. Evet, tefsirinde şöyle diyor. Minel hayri ella yehruce haulâil münâfikûne ma'akum. Evet, münafıkların sizinle beraber çıkmaması, gelmemeleri daha iyidir. Yani sizin hayrınızadır. Fehum in haracu ma'akum. Çünkü onlar eğer sizinle beraber çıksalardı, ma zâdûkum illa fesaden, size fesattan ancak fesadı artırırlardı. Yani fesat katarlardı, bozgunculuk katarlardı. Bima yekumune bihi minet tehzili ve ilkai şübehi. Yani işte sizi yardımsız bırakarak ve işte bir takım şüpheler atarak. Ve le esra'u fi sufufikum bi neşrin nemime. Ve koşarlardı fi sufufikum sizin saflarınız arasında bir neşrin nemime li tefrikukum. Yani oradan oraya laf taşırlardı sizi ne yapmak için? Birbirinizden ayırmak için. Ve fikum eyyuhel müminun, ve ey müminler sizin içinizde men yestemi'u la ma yurevvicunehu minel kizib, yani bu yalanı yayan, yani yalanla iş gören, bu yurevvicu yaymak demek, söylenti, yalanı yaymak. Bu yalanı yayan münafıklara kulak verenler vardır. Feyekbeluhu ve yenşuruhu, onu kabul edip yayan kimseler vardır. Fe yenşeul ihtilaf beynekum, yani aranızda ihtilaf çıkması için uğraşanlar vardır. Vallahu alimun bizzalimin. Bunu fe'yi sebeplik olarak da okuyabiliriz. Yani fe yenşe'el ihtilaf beynekum, yani sırf aranızda ihtilaflar çıksın diye onların o yalanlarını, dedikodularını işte yayan kimseler veya ona meraklı olan kimseler vardır. Vallahu alimun bizzalimin minel münafikin. Allah münafıklardan olan o zalimleri en iyi bilendir. Ellezine, onlar ki yulkûnet desaise, yani desiseler ortaya atarlar ve şukuk ve şüpheler beynel müminin, müminler arasında. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin hikmetlerinden, ibretlerinden diyor birkaç tanesi. Vücubul cihadi bin nefsi vel mali kullama da'atil hace. Yani ne zaman ihtiyaç olsa mal ve can ve malla cihadın gerekliliği. El imanul kâdibe tucibul helak. Evet, o yalan iman helake götürür.
İkincisi vücubul ihtiraz minel acele. Evet, aceleden sakınmanın gerekliliği ve vücubut tesebbut ve teenni. Ağırbaşlı ve dikkatli olmanın gerekliliği ve terkül ihtirar biz zavahiril umur ve işlerin zahirine aldanmamak. İhtirarı aldanmak demek. Terkül ihtirar aldanmamak. Vel mübalağa fit tefahhus ve tereyyüz. Ve ne yapmak? Tefahhus kontrol, değil mi? Kontrol etmekte, yani son derece son kontrol etmek ve tereyyüz. Evet, bu da ağır hareket etmek, düşünerek hareket etmek. Evet, bunda da ne yapmak? Son derece titiz olmak. Min inayetillahi, Allah'ın inayetinden yani lütfundandır. Bil müminine, müminlere. Tesbituhul münafikine, münafıkları yerlerinde tutması, yani sefere çıkartmaması ve men'uhum minel huruc, evet, onları çıkmaktan men etmesi, me'a ibadihil müminin, mümin kullarıyla birlikte çıkmalarından men etmesi. Rahmeten bil müminine, müminlere bir rahmet olarak ve lütfen ve bir lütuf olarak min en yudahilehum evet, men la yenfe'uhum bel yedurruhum. Yani faydaları değil, zararları olacak kimselerin işte o savaşa, sefere katılmaması, Allah-u Teala onları katmaması onun bir rahmetidir, lütfudur diyor. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Diğer sayfayla buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.